Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vel akıbetu lil muttaqin ve salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Bizleri bugünlere ulaştıran, bu nimetleri gösteren ve nimetlerin nimet olduğunu idrak ettiren Rabbimize hamdolsun diye başlıyoruz. Ve yine bu nimetlerin bize ulaşmasına vesile Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'a salavat ile başlıyoruz. Ta ki Cenab-ı Hakk'ın rahmeti, inayeti, bereketi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın şefaati üzerimize olsun. Evet, mütalaa nedir, ne değildir? Mütalaa normalde kaynak kök kelime itibariyle tulu, tuluattan geliyor. Yani kalbe doğan mana. Bu güneşin doğmasında tulu şems deniyor, güneşin doğması. Ama bu tulu'dan e, okuma anlama cihetiyle bahsedildiği zaman kalbe doğan mana akla geliyor. Mütalaa deyince bunun karşılıklı, tuluatın karşılıklı versiyonu. Şöyle bir şey, müellif, muhterem müellif kendi kalbine doğan manaları kitabına aksettirmiş. Ben de o kitabı okumak üzere onun kalbindeki tuluat ile, ondan istifadeyle, onu okumakla, ondan istifadeyle bu defa benim kalbime ne mana doğacak? Yani onun kalbinden benim kalbime bir tuluat gibi. Yani onun kalbinde çıkan, kalbinde e, zuhur eden hakikatleri benim de kalbime aksettirmek ve bunu anlamaya çalışmak gayreti olarak anlamak mümkün. Tabi malumunuz iki tarz okuma var. Birisi enine okuma, birisi boyuna okuma. Enine okumadan kastımız şu. Yani yatay seviyede okuyacağımız eğer Risale-i Nur külliyatıysa külliyatın tamamını yukarıdan aşağı okumaktır. Veya okuyacağımız başka bir tefsirse otuz ciltse otuz cildi baştan sona okumaktır. Bu genel, rutin, normal bir okuyuş tarzı. Buna enine okuma deniyor. Bir de boyuna ya da derinliğine okuma var. Yani dakikada bir sayfa okuyor değilsin. Belki saatte, belki birkaç saatte, belki bir günde bir sayfa okuyorsun. Fakat okuduğunda maksat okuyup bitirmek değil. Maksat okuduğunu anlamaya çalışmak. Hazmetmeye çalışmak.
Mütaladan kastımız enine okuma değil, boyuna ya da derinliğine okuma. Bu cihetle elimize aldığımız bir risaleyi, ki mevzumuz şu an risale olduğu için öyle söylüyoruz. Elimize aldığımız bir risaleyi şimdi kelime kelime anladık. Özellikle ıstılahlarını, bu e, teknik kelimeleri, teknik derken Risale-i Nur tabi dini bilim olduğu için içinde kelama dair, fıkha dair bir sürü ıstılahlar geçtiği için, Kur'an'ı tabirler geçtiği için hani şecer kelimesinin ağaç olduğunu, şecere kelimesinin ağaç olduğunu bilmek güzel. Fakat bilsen bilmesen çok fazla bir şey değişmiyor. Şecere kelimesi Türkçe karşılığı ağaçtır. Bunu bilip bilmemek, bilmek güzeldir. Fakat bilmesen çok fazla bir şey kaybetmiş olmuyorsun. Ama hamd ne demek? Tesbih ne demek? Celal ne demek? Cemal ne demek? Gibi bir kısım dini tabirleri, Kur'ani tabirleri onların hiçbirisini kesinlikle boş geçmeden. Çünkü bir kitabın manası yüzde doksan o teknik tabirler altına saklıdır. Üniversitede bize hoca diyordu ki, e, hukuk dersinde ben size bir hukuki olay vereceğim diyordu. Bu olayı siz bir hakim gözüyle takdir edeceksiniz. Fikir yürüteceksiniz. Fakat siz daha öğrenci olduğunuz için ben sizden profesyonel bir hakim edası beklemiyorum. Her zaman isabetli karar vereme, veremeyebilirsiniz. Ama şunu bekliyorum diyordu. Hukuki bütün tabirleri, bütün terimleri yerinde ve doğru kullandığınızı görürsem bu kişi bu konuyu anlamış diyeceğim, tam not vereceğim. Eğer siz hukukta hukuki tabirleri tam anlamışsınız ve cümle içinde tam yerinde ideal kullanıyorsanız bu benim için ciddi bir gösterge. Ben sadece buna bakarak tam puan size veririm diyordu. Bu Risale-i Nur için de geçerli. Risale-i Nur için de geçerli olduğu gibi bütün din ilimleri için de geçerli. Eğer biz bir ilimde derinleşmek istiyorsak, bir ilimde mesafe almak istiyorsak, bu dünyevi ilim, uhrevi ilim fark etmiyor. O ilmin temel teknik tabirlerine vakıf olmak zorundayız. Yoksa o teknik tabirler olmazsa yüzde doksan bize kapalı olur. Biz o yüzde onla oyalanır dururuz. Yüzde onla bir türlü işin içinden çıkamayız da yani. Onun için e, ıstılahta anahtar kelime e, estağfurullah, ıstılah, e, mütalada anahtar kelime ıstılahtır. Istılah ne demek peki ıstılah? Istılah normalde sulh kökünden geliyor. Hani barışmak, uyuşmak, ne bileyim bir uyum sağlamak gibi o kökten geliyor. Şöyle, Kelimelerin bir e, sözlükteki basit anlamı vardır. Normalde o sözün anlamı odur. Fakat bazen bir söz, bir söz sözlükteki anlamı dışında herhangi bir ilim dalı uzmanları tarafından ittifakla yeni bir mana üzerinde konuşuluyor, kullanılıyor. Buna ee, ıstılah deniyor ve o ilim dalındaki bütün uzmanlar da o kelimenin artık o yeni anlamıyla kullanılmasına ittifak etmişler, sulh etmişler. Hepsi ittifakla demişler ki bu kelimenin bu anlamı var. Mesela ihlas kelimesi, bir örnek verelim. İhlas kelimesi normalde ee, halis, hulus kelimesinden geliyor. Hulus. Bu e, şuradan çıkmış. Araplar develerden sütlerini sağdıkları zaman ilk sağdıklarında süt köpüklü oluyor. Yani yarım kova süt varsa üstü köpükle doluyor. Bakıyorsun bir kova süt var orada. Aslında bir kova süt yok. Yarısı süt, yarısı köpük. Şimdi e, o sütün köpüklerinden arındırılıp geriye saf süt e, kalma işine köpüklerinden, hava kabarcıklarından arındırıp geriye saf süt bırakma uygulamasına ihlas demişler. Geriye kalan süte halis süt demişler. Saf süt anlamında. Saf süt. Ondan önceki saf değil. Altı süt, üstü köpük. Ama köpüğü giderilip de o hava kabarcıklar şunlar bunlar giderilip geriye yüzde yüz full süt bırakıldığı pozisyona halis süt demişler. Olaya da ihlas, sütün arındırılması demişler. Normalde sütle ilgili kelime bu. Fakat bunu e, Kur'ani tabir olarak, dini tabir olarak bütün İslam alimleri ihlas kelimesinin e, kalp ve niyetle alakalı kullanılmasına ittifak etmişler. Nasıl kullanılmasına ittifak etmişler? Şimdi insan bir iş yaparken değişik e, hedefleri, beklentileri, kaygıları, ne bileyim e, çekinceler oluyor. Şu niyet, bu niyet, böyle olsun, böyle olsun, bir de şu olsun, bir de bu olsun. E bir de Allah da razı olsun tabi bu arada gibi. Allah rızası o niyetteki asıl hedeftir. Ha bir de şu olsun, bu olsun, buna yan hedefler. Şimdi diğer yan hedefleri hepsini uzaklaştırıp, arındırıp, itip, atıp Diğer niyet hedefleri uzaklaştırıp geriye bir tek Allah rızasını bırakma uygulamasına ihlas deniyor. Niyetin öteki yan hedeflerden arındırılması ve geriye bir tek Allah rızası bırakılması konusu. Üstadımız bu çerçevede kullanıyor. Fakat e, Kur'an-ı Kerim'deki uygulama az daha farklı olabiliyor. Kur'an-ı Kerim'deki ihlas tabiri e, dini Allah'a halis kılmak, e, Ela lillahi din halis ayetinde olduğu gibi e, bir tek Allah'a minnet borcu, kendini bir tek Allah'a beğendirme kaygısı, bir tek Cenab-ı Hakk'ın rızasını kaybetme ya da gadabını celbetme kaygısı, yani Allah rızası kaygısından başka bütün kaygıları bir tarafa atıp geriye bir tek Cenab-ı Hak'la muhatap olmak, o beğenirse yeter, e ne bileyim o darılmazsa yeter gibi başka her şeyi bir kenara itmeye atmaya ihlas deniyor. Bakın süt için kullanılan kelime süt değil, artık bu defa iman için, ne bileyim hedef için kullanılmış, niyet için kullanılmış. Bunlara ıstılah deniyor. Yine bu sebbeha, yusebbihu tesbih kelimesi kaynak itibarıyla bir kişi yüzmeye denize açıldı. Hani ilk önce sahil kenarında yüzer değil mi? Fakat bir ara eğer kendine de güveniyorsa bayağı açılır, uzaklaşır. Sahilden bayağı uzaklaşır. Artık neredeyse görünmez olur. Artık denize açılıp uzaklaşıp iyice iyice uzaklaşıp artık görünmez hale geldiği e, pozisyonu atmak için sebbeha demişler. Yani kişi uzaklaştı. Sahilden iyice uzaklaştı. Arayı açtı. Artık sahilden görmez hale geldi artık. İyice sahilden uzaklaştı. Normalde yüzme için, denize açılmak için kullanılan bu tabir Cenab-ı Hakk'ı tesbih için kullanılmış. Cenab-ı Hak hatadan uzak, kusurdan uzak, noksandan uzak, eksikten uzak tarzında. Yani hata çok uzak Cenab-ı Hakk'a. Yani mümkün değil yapmaz. Eksik kusur mümkün değil, çok uzak. O aradaki uzaklığı anlatmak için başlanmış. Yani konu oradan çıkmış. Ee, bir irtibat kurulmuş. Artık tesbih kelimesi Kur'an'da da, sünnette de, ne bileyim bütün dini ilimlerde de kullanılıyor. Ve Cenab-ı Hakk'ın hatadan kusurdan uzaklığını ifade etmek için kullanılıyor. Artık tesbih kelimesi veya e, sebbeha kelimesi sadece yüzme konusunu anlatan bir kelime değil, artık Cenab-ı Hakk'ın hatasızlığını vurgulayan bir kelime. Evet. De, e, dediğimiz şey şu, veya demeye çalıştığımız şey şu. E, bir, basit kelimeler vardır. Onun tek kelime karşılığı vardır. Şecerenin ağaç olması gibi.
Ama bir de ıstılah dediğimiz teknik kelimeler var. Mütalada anahtar kelime, anahtar e, ne bileyim kavram ıstılahlardır. Bu kesin birinci görevimiz eğer kelimeleri bilmekse, ikinci ama en büyük görevimiz ıstılahları özellikle bilmek ve ıstılahları etraflıca bilmek. Üçüncüsü mütalada esma ilahiye. Cenab-ı Hakk'ın isim ve sıfatları bir konunun mütalasında onlar da vazgeçilmez. Çünkü üstadımızda şöyle bir güzellik var. Hani biz diyelim her zaman Allah yarattı, Allah rızık verdi, Allah şifa verdi, ya Cenab-ı Hak diyoruz. Doğru mu? Bizim gözümüzde Cenab-ı Hakk'ın iki, iki isim var. Bir Allah, bir Cenab-ı Hak. Doğru mu? Risale-i Nur'da Cenab-ı Hakk'ın altı yüzden fazla farklı isimleri kullanılmış. altı yüzden fazla. Yani Esma-i Hüsna şu an, konusuna şu an girmiş olmuyor ama Risale-i Nur'da kullanılan değişik versiyonlar altı yüzü aşıyor. Ve dikkat edin, hiçbirisi rastgele kullanılmıyor. Tamamı eğer o paragrafta Cenab-ı Hakk'ın kudreti söz konusuysa Kadir-i Zülcelal diyor mesela. Eğer orada Cenab-ı Hakk'ın hikmeti söz konusuysa, o konu onu anlatıyorsa bu defa Hakim-i Zülkemal diyor. Ne bileyim Rahim mi diyecek, Alim mi diyecek, Hakim mi diyecek, ne diyecekse ee, mutlaka o paragrafta, o bölümde anlatılan konuyla ilgili Cenab-ı Hakk'ın hangi ismi onunla ilgiliyse gidip o ismi gelip buraya yazıyor. Bize kalsa hepsini Cenab-ı Hak deyip deyip geçiyoruz. Söz yanlış değil. Fakat bir de tam oraya oturan kelime var. Cenab-ı Hakk'ın isimleri içerisinde tam ona münasip bir isim var. Gidip onu bulup gelip koyuyor. Dolayısıyla o paragrafı anlamak için Cenab-ı Hakk'ın o ismini anlamak, zaten asıl konumuz Cenab-ı Hakk'ın zatını anlamaktır. İsim ve sıfatlarını anlamaktır. E, bu vesileyle Esma-i Hüsna'yı çözmek, anlamak, bu da mütalanın yine başka önemli bir prensibi. Bunu yaptıktan sonra, kelime bilgileri tamamlandıktan sonra bu defa cümleye geçmek lazım. Şimdi cümlede ee, bazen uzun cümle, bazen kısa cümle oluyor. Belki o cümleleri bölmek gerekebiliyor. Sonuçta biz hani okuyup geçmek değil, bakın mütalanın maksadı okuyup geçmek değil. Oradan bir şeylere kokusu gelmesi lazım artık. Yani onun arka planını anlamaya, kavramaya, ne bileyim bunu hedef etmemiz gerekiyor.
Şimdi bu çerçevede bazen oluyor ki cümlenin başı işin hikmetini, ortası hakikatini söylüyorsa veyahut da bunun hikmeti şu, şu, şu diyorsa onu kendi kafamızda madde madde bir, iki, üç demek bunun işin üç hikmeti varmış gibi e, kısımlarına ayırarak bunu çözmeye çalışmamız gerekiyor. Yani cümle kısaysa biraz daha kolay. Uzunsa kısımlarına ayıracağız e, ta ki hazmedelim. Ve oradaki vurgu, bakın vurgu kelimesi, bu Betonung diyorsunuz ya Almanca, e, bu bazen manayı değiştirir. Oradaki vurguları da yakalamak lazım. Almancadaki vurgu genelde kelimenin başında yapılıyor, doğru mu? Cümlenin başında estağfurullah, başında. Yani asıl önemli kelime başa alınıyor, sonra fiil ve devam ediyor cümle, doğru mu? Türkçedeki vurgu öyle değildir. Türkçedeki vurgu fiile en yakın kelime hangisi ise en vurgulu odur. Fiil. Fiilin yanındaki cümle diyelim doksan vurguludur. Daha arkasındaki cümle seksen vurguludur kelime. Daha gerisindeki kelime yetmiş vurguludur vesaire. Yani e, fiile en yakın kelime, en vurgulu kelime, oradaki hedef kelime, hedefe en yakın kelime. Fiile uzak kelime, hedefe de ikinci derecede yani uzak. Çok e, ne diyelim, çok yakın değil. Dolayısıyla e, vurguyu yakalamak lazım. Asıl kastedilen şeyi yakalamak için o fiile yakın kelimeyi bulmak gerekiyor. Hani ben Ankara'ya gittim, Ankara'ya ben gittim. İkisi aynı söz mü? Değil. Ben Ankara'ya gittim sözü şunun cevabıdır. Ben nereye gittim? Sorusunun cevabı ben Ankara'ya gittim. Öteki Ankara'ya ben gittim. Ankara'ya kim gitti? Ben gittim. Bakın birisi nereye gittim sorusunun cevabı, öteki kim gitti sorusunun cevabı. Yani birisinde vurgu kim olduğu üzerine. Birisinde vurgu nereye olduğu üzerine. Öyle mi? Yani aynı cümleyi aynı zannetmeyin. O aynı cümle, aynı gözüken cümle iki farklı şey anlatıyor aslında. Mütalada bunlara dikkat etmek gerekiyor. Cümledeki vurgu nereye gidiyor? Asıl e, hedef neresi? Yan hedef neresi? Siz asıl hedefi bulursanız yana düşmezsiniz. Ama asıl bulamazsanız yanı yakalarsınız, burada bir şeyler var dersiniz. Ya var bir şey de asıl hedef o değildir. Takılmayın oraya. Evet. Üçüncüsü paragraf. Kelime, cümle, paragraf. Malum her paragraf, Absatz diyorsunuz ya, ana konunun bir alt başlığını anlatır. Kendi içinde bir konu bütünlüğü vardır. Nasıl ki cümle Kelimelerden oluşan bir mana bütünü, paragrafta cümlelerden oluşan bir e, mana bütünü. O paragrafta bir tek mana vardır. Oradaki para, e nasıl ki cümlenin ana manasını, ana fikrini yakalamak önemli. Oradaki paragrafın da ana fikrini yakalamak önemli. Yani cümlenin cümleye ait bir para, e, anlamı vardır, doğru. Ana fikri vardır. Fakat bir de her paragrafın kendi içinde ortak bir manası vardır. Birinci paragraf ne bileyim bir şeyin hikmetini anlatıyorsa, ikinci paragraf belki ne bileyim hakikati anlatıyor. Üçüncüsü neticesini gösteriyor. Dördüncüsü delilini, beşincisi ispatını yapıyor vesaire. Her paragrafın mutlaka grup olarak bir fonksiyonu vardır orada. Paragrafı bu şekilde görmek lazım. Paragrafın kendi içinde e, takip kelimeleri vardır, anahtar kelimeler vardır. Madem öyledir, o halde şöyledir. İşte nasıl bu böyledir, aynen bunun gibi şu da şöyledir gibi. Şimdi o mademler ötekiyle bağımlı. Birisi delildir, birisi hükümdür. Yani nasıl ki bu iş böyle oluyor, işte bu şu işte şöyle oluyor tarzında. Madem ki e, elbette. Ne bileyim, nasıl ki öyle de gibi böyle paragraf içinde cümleler arasında mutlaka takip cümleleri vardır. O takip cümlelerini yakalamak gerekiyor. Takip cümleleri e, bizim yani olayın e, mantığını çözmemizde, e, sistematiği çözmemizde önemli. Çünkü birisini delil yapıyor, ötekini de hüküm yapıyor. O hükmü anlamak için bu delili görmek gerekiyor. Ya da bu delili o hükümle irtibatlandırmak gerekiyor. Bağımsız iki ayrı konu olarak alırsan bir yere varamazsın. Bununla birlikte hani madem gibi, işte gibi, evet gibi bazı vurgular var Risale-i Nur'un üslubunda. Mesela şu evet kelimesi ee, çok kullanılıyor. Belki hiç kitap, hiçbir kitapta kullanılmadığı kadar kullanılıyor. Fakat evet kelimesinin iki vurgusu var. Birisi dil bilgisiyle alakası, alakası var. Malum evet kelime anlamı itibariyle tasdik manası ifade ediyor. Fakat bunun çok daha ötesinde ee, o hakikatleri kabul ve tasdik. Yani o hakikatleri kabul ettiğimizi, tasdik ettiğimizi, inandığımızı e, teyit ettiriyor bizim için. Evet dedirtir, dedirtir, dedirtirken bize o konuyu kabul ettiriyor. Bakın Risale-i Nur'un bir farkı var.